Koyacağım.
Ne yakaladın?
En balık.
Balık mı yakaladın?
Evet.
Süpersin.
Oltamı buldum ama anne oraya saklarsan yoksa senin su.
Beni ısırırsın.
Su, su, su atarım.
Su atarsın.
Evet.
Tamam hadi yakala yakala çabuk.
Yakaladım. Aha gene şeker.
Yakaladın mı? Şeker mi geldi?
Aha dur bu. Şey, ama bak köpek balığı geldi.
Köpek balığı mı yakaladın?
Evet. Hayır.
Bırak onu geri, bırak onu geri, seni ısıracak.
Hayır. Hayır. Ee, küçük e, taş. Yer.
Taş mı gelmiş?
E, hayır.
Of ya, taş gelmiş bu defa.
Bu sefer yiyeceğim.
Balıktan başka her şey geliyor ya. Şeker geliyor, taş geliyor.
Bu sefer ama gene köpek balığı ayağımda. Bak.
Köpek balığı ayağımda.
Evet. Isırıyor kaç.
Hayır, ben suda değilim ki, ben teknedeyim.
Tekmede misin?
Evet.
Evet.
Ayaklarım suya değmiyor.
Ben de evdeyim.
Sen de evdesin. Evde nasıl yakalıyorsun balığı?
Ben şöyle yaparım. Aşağı atıyorum ve e, e, ondan sonra e, balık geliyor.
Balık geliyor.
Bak. Evet.
Allah Allah. Balıklar da yolunu şaşırmış.
Ama bak buradan halıdan attım.
Halıda balık var. Enteresan.
Bak gene köpek balığı geldi. Bak ayağını
Sakın köpek balığını yakalama. Köpek balığı çok tehlikeli.
Neden nasıl içinde?
Köpek balığı insanları yiyebiliyor. Çok büyük.
Ben onu yerim. Fırına atarım yerim. Öler.
<laughs> Sen köpek balığını mı yiyeceksin?
Yakaladım köpek balığı. Gel lan buraya, seni fırına atacağım. Üç tane. Gel buraya.